Başladım. Bilal. Bilal içeride. Bilal'in gönlünü almaya geldik. <laughs> Ne yapalım? Yani böyle. İçeride mi? Ha? İçeride ne? Dünyanın hilesini. Lan devam et. Ne yakamadın ya. Senin gözlerine bakamam, sevmesem bile.
Lazım.
Bence
Volkan abi affetmesi lazım.
Bence de. İstemiyorum. İstemiyor mu?
Yok yok öyle.
Ana! <laughs> Gerçekten.
Hadi hadi kalk kalk.
Ayıp ediyorum bak. Neyse. Hadi hadi hadi. Şaka şaka. Lan şaka yaptım lan, şaka şaka.
Hadi hep beraber, hep beraber, hep beraber. Aç sesini aç.
Ben güldür aşka ben emek.
Ben emek verdim emek, verdim emekleri.
Bu benim emem emem. <laughs> Hepsi boşaymış demek.
Hayır. Hayır. Senin güldüğün.
En kötüsü de bu. Yap yap yap. Sonra hiçbir şey yok. Anladın mı?
Sonra bir de Gül bir şey söyle. Affettim de.
Yok.
Yok mu? Ayıp ediyor. Büyük ayıp ediyor.
Vallahi siz ayıp ayıp.
Kanalın şifresini ver Fatih bana.